Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yirminci sözden okuyacağız inşallah. Bir nükte-i mühimme ve bir sırrı ehem. Şu ayeti acibe, bu ayeti acibe dediği bir üst kısımdan alıyorum. Mesela ve alleme Adem'el esma'u kulleha ve manası ve Adem'e bütün isimleri öğretti Bakara suresi. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın davayı nübüvveti kübrada mucize-i kübrası talimi esmadır diyor. Yani Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a bütün isimleri öğret diyor Bakara suresi. İşte sair enbiyanın mucizeleri birer hususi harika-i beşeriyeye remzettiği gibi bütün enbiyanın pederi ve divan-ı nübüvvetin fatihası olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın mucizesi umum kemalat ve terakkiyat-ı beşeriyenin nihayetlerine ve en ileri hedeflerine sarahate yakın işaret ediyor. Yani Adem Aleyhisselam'daki talim-i esmanın manası diğer peygamberlerin nübüvvetleri ve mucizeleri hususi beşer harikalarına baktığı gibi daha evvelinde, ama bütün peygamberlerin en başı olan e, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın mucizesi ise insanların umum kemalat ve terakkiyatlarının en ileri hedeflerine açıkça zahir bir şekliyle işaret ediyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu manen şu ayetin lisanı işaretiyle diyor ki: Ey Beni Adem, sizin pederinize melaikelere karşı hilafet davasında rüçhaniyetine hüccet olarak bütün esmayı talim ettiğimden siz dahi madem onun evladı ve varisi istidadındasınız, kabiliyetindesiniz, bütün esmayı talim edip mertebe-i emaneti kübrada bütün mahlukata karşı rüçhaniyetinize, üstünlüğünüze, liyakatinizi göstermek gerek. Zira kainat içinde bütün mahlukat üstünde en yüksek makamata gitmek ve zemin gibi büyük mahlukatlar size musahhar olmak gibi mertebe-i aliyeye size yol açıktır. Haydi ileri atılınız ve birer ismime yapışınız, çıkınız. Bir teşvik. Fakat sizin pederiniz bir defa şeytana aldandı. Cennet gibi bir makamdan ruh-i zemine muvakkaten sukut etti. Sakın siz de terakkiyatınızda şeytana uyup hikmet-i ilahiyenin semavatından tabiat dalaletine sukuta vasıta yapmayınız. Vakit be vakit başınızı kaldırıp Esma-i Hüsna'ma dikkat ederek o semavata uruc etmek için, yükselmek için fünununuzu ve terakkiyatınızı merdiven yapınız. Ta fünun ve kemalatınızın menbaları ve hakikatleri olan Esma-i Rabbaniyeme çıkasınız. Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Rabbaniyesi, Rabbaniyesi fenlerin ve kemalatın menbaları ve hakikatleri ve o esmanın dürbünüyle kalbinizle Rabbinize bakasınız. Buradan bir nükte-i mühimme ve bir sırrı ehem. Şu ayeti acibe insanı camiyeti istidadı cihetiyle mazhar olduğu bütün kemalat-ı ilmiye ve terakkiyat-ı fenniye ve havarik-i suniyeyi Talim-i Esma ünvanıyla ifade ve tabir etmekte şöyle latif bir remzi ulvi vardır ki, insanın istidatı çok cami, mazhar olduğu istidat, ilmi kemalatı, fenni terakkileri, havariki sanat harikaları Talim-i Esma ünvanıyla ifade ve tabir ediliyor. Burada latif bir remiz, ulvi remiz var ki her bir kemalin, her bir ilmin, her bir terakkiyatın, her bir fennin bir hakikati aliyesi vardır ki o hakikat bir ismi ilahiye dayanıyor. Her bir fen, her bir ilim, her bir terakki, her bir fen ali bir hakikati var ki o hakikat Cenab-ı Hakk'ın bir ismine dayanıyor. Pek çok perdeleri ve mütenevvi tecelliyatı, muhtelif daireleri bulunan o isme dayanmakla o fen, o kemalat, o sanat kemalini bulur, hakikat olur. Bir fennin hakikat olabilmesi için pek çok perdeleri ve mütenevvi tecelliyatı ve muhtelif daireleri bulunan o isme dayanmakla o fen, o kemalat, o sanat kemalini bulur. Hakikat olur. Yoksa yarım yamalak bir surette nakıs bir gölgedir. Yani fenlerin, kemalatların hakikati ve kemali ancak Cenab-ı Hakk'ın bir ismine dayanmakla oluyor. Mesela misal veriyor. Hendese bir fendir. Yani geometri, mühendislik. Onun hakikati ve noktayı müntehası Cenab-ı Hakk'ın ismi adil ve mukaddirine yetişip hendese aynesinde o ismin hakimane cilvelerini haşmetiyle müşahede etmek. Yani hendese aynesinde neyi görüyoruz? Cenab-ı Hakk'ın ad, ad, adliyetini, adil olduğunu ve mukaddir olduğunu. Yani her varlık eşyaya baktığımızda bütün adaletle bir kurulmuş ve bütün eşyanın da bir planı var. Plana göre hareket edilmiş. O hendese aynesinde o hakimane cilvelerini adl ve mukaddir isminin müşahede etmek. Mesela tıp bir fendir, hem bir sanattır. Onun da nihayeti ve hakikati Hakim-i Mutlak'ın Şafi ismine dayanıp eczane-i kübrası olan ruyu zeminde rahimane cilvelerini edviyelerde görmekle tıp kemalatını bulur, hakikat olur. Tıbbın bir fen olduğu ve sanat olduğu, onun da nihayeti Hakim-i Mutlak'ın Şafi ismine dayanıyor. Eczane-i kübra olan ruyu zeminde rahimane cilvelerini, edviyelerini, devalarını görmekle tıp kemalatını buluyor, hakikat oluyor. Tıbbın hakikat olabilmesi için zeminin eczaneliğini fark edecek ve bu eczanelerdeki devaların da Rabbimiz tarafından Şafi ismini bize tanıtmak için e, gönderdiğini, o devaları yerleştirdiğini bilerek tıp bu sefer mükemmel hale gelerek hakikatini buluyor. Mesela hakikati mevcudattan bahseden Hikmetül Eşya, Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu ismi hakiminin tecelliyatı kübrasını müdebbirane, mürebbiyane eşyada menfaatlerinde ve maslahatlarında görmekle ve o isme yetişmekle ve ona dayanmakla şu hikmet hikmet olabilir. Yani bütün hakikati eşya, hakikati mevcudatın hakikatlerinden bahseden hikmetül eşya, fizik, kimya, biyoloji gibi bilimler, ilimler, Cenab-ı Hakk'ın Hakim isminin tecelliyat-ı kübrasını müdebbirane, mürebbiyane eşyada menfaatlerinde ve maslahatlarında, faydalarında görmekle ve o isme yetişmekle, ona dayanmakla şu hikmet hikmet olabilir. Hakim ismine götürmesi lazım bütün fenlerin bizi. Yoksa ya hurafata inkılap eder, hurafevari, ya malayaniyat olur, gereksiz bir bilgi olur veya felsefe-i tabiiye müsüllü dalalete yol açar. Bu sefer oradaki o faydalar, semereler, manalar tabiata havale edilir. İşte sana üç misal, sair kemalat ve fünunu bu üç misale kıyas et. İşte Kur'an-ı Hakim şu ayetle beşeri şimdiki terakkiyatında pek çok geri kaldığı en yüksek noktalara, en ileri hududa, en nihayet mertebelere arkasına desti teşviki vurup, teşvik elini vurup parmağıyla o mertebeleri göstererek haydi arş ileri diyor. Bu ayetin hazine-i uzmasından şimdilik bu cevherle iktifa ederek o kapıyı kapıyoruz. Hem mesela Hatem-i Divan-ı Nübüvvet ve bütün enbiyanın mucizeleri onun davayı risaletine bir tek mucize hükmünde olan enbiyanın serveri ve şu kainatın mabihil iftiharı ve Hazreti Adem Aleyhisselam icmalen talim olunan bütün esmanın bütün meratibiyle tafsilen mazharı yukarıya celalle parmağını kaldırmakla şakkı kamer eden, ayı ikiye bölen ve aşağıya cemalle indirmekle yine on parmağından Kevser gibi su akıtan ve bin mucizatla masaddak ve müeyyet olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Vesselam'ın mucize-i kübrası olan Kur'an-ı Hakîm'in, Peygamberimizin en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Hakîm'in vücuh-u icazının, mucizelik yönünün en parlaklarından olan hak ve hakikate dair beyanlarındaki cezalet, ifadesindeki belagat, maanisindeki camiyet, üsluplarındaki ulviyet ve halaveti ifade eden قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِهِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ لَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ zahira. De ki andolsun eğer bu Kur'an'ın benzerini getirmek için insanlar ve cinler bir araya toplanıp da hepsi birbirine yardımcı olsalar yine onun yine de onun benzerini getiremezler. İsra suresi gibi çok ayatı beyinatla ins ve cinnin enzarını şu mucize-i ebediyenin vücuh-u icazından en zahir ve parlak bir veçine çeviriyor. Bütün ins ve cinnin damarlarına dokunduruyor. Dostlarının şevklerini, düşmanlarının inadını tahrik edip azim bir teşvikle, şiddetli bir tergiple dost ve düşmanları onu tanzire ve taklide, yani nazirini yapmak, benzerini yapmak ve kemalini, kelamını ona benzetmek için sevk ediyor. Hem öyle bir surette o mucizeyi nazargâh-ı enama koyuyor, güya insanın bu dünyaya gelişindeki gayeyi yeganesi o mucizeyi hedef ve düstur ittihaz edip ona bakarak neticeyi hilkati insaniyeye bilerek yürümek. Yani insanın yaratılışının neticesine bilerek yürümek. Elhasıl sair Enbiya aleyhisselamın mucizatları birer havarik-ı sanata işaret ediyor ve Hazreti Adem aleyhisselamın mucizesi ise esasat-ı sanat ile beraber ulum ve fünunun, havarik ve kemalatın fihristesini bir sureti icmalide işaret ediyor ve teşvik ediyor. Sair peygamberlere göre Hazreti Adem Aleyhisselam'ın mucizesi sanatın esasını ile birlikte ilim ve fenlerinde, harikaların ve kemalatlarında fihristesini icmali bir surette işaret ediyor ve teşvik ediyor. Ama mucize-i Kübra-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam olan, Peygamber Efendimizin en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Mucizül Beyan ise talim-i esmanın hakikatine mufassalan mazhariyetini, hak ve hakikat olan ulum ve fünunun doğru hedeflerini ve dünyevi uhrevi kemalatı ve saadatı vazıhan gösteriyor. Hem pek çok azim teşvikatla beşeri onlara sevk ediyor. Adem Aleyhisselam icmalen bahsettiği konuları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Mucizül Beyan'da ise o talim-i esmayı geniş bir şekliyle doğru hedeflere, dünyevi ve uhrevi kemalata izahlı bir şekliyle azim bir teşvikle insanları ona sevk ediyor. Hem öyle bir tarzda sevk eder, teşvik eder ki o tarzla şöyle anlattırıyor. Ey insan, şu kainattan maksadı ala tezahür-ü rububiyete karşı ubudiyeti külliye-i insaniyedir ve insanın gaye-i aksası o ubudiyete ulum ve kemalatla yetişmektir. Öyle bir sevk var, öyle bir teşvik var ki ey insan, kainattan maksadı ala, bu kainatın ala en büyük maksadı tezahür-ü rububiyete karşı, Cenab-ı Hakk'ın kendisini tanıtmasına karşı ubudiyeti külliye insaniyedir. İnsanın da kulluğunu bilmesidir ve insanın en büyük gayesi o ubudiyete, kulluğa ilim ve kemalatla yetişmek. Hem öyle bir surette ifade ediyor ki o ifadeyle şöyle işaret eder ki elbette nevi beşer ahir vaktinde ulum ve fünuna dökülecek. Bütün kuvvetini ilimden alacak. Hüküm ve kuvvetse ilmin eline geçecek. Yani ahir zamanda, ahir vakitte Peygamber Efendimizin ümmeti bütün kuvvetini ahir zamanda, ahir vakitte, ulum ve her şey nevi beşer ahir vakitte ulum ve fünuna dökülecektir. Bütün kuvvetini, gücünü ilimden alacaktır. Hüküm ve kuvvet ilmin eline geçecek. Hem o Kur'an-ı Mucizül Beyan, cezalet ve belagat-ı Kur'aniyeyi mükerreren ileri sürdüğünden Kur'an'daki o kelimelerin uyumları ve muktezai hale mutabık sözleriyle remzen anlatıyor ki ulum ve fünunun en parlağı olan belagat ve cezalet bütün envaıyla ahir zamanda en mergub bir suret alacak. En rağbet edilir bir hale alacaktır. Hatta insanlar kendi fikirlerini birbirlerine kabul ettirmek ve hükümlerini birbirine icra ettirmek için en keskin silahını cezaleti beyandan, yani sözlerden ve mukavemetsuz kuvvetini belagat-ı edandan alacaklardır. Yani muktezai hale mutabık o ilimleri kullanmaktan alacaklardır. Elhasıl Kur'an'ın ekser ayetleri her biri birer hazine-i kemalatın anahtarı ve birer define-i ilmin miftahıdır, anahtarıdır. Eğer istersen Kur'an'ın semavatına ve ayatının nücumlarına, yıldızlarına yetişsen, yetişesin, geçmiş olan yirmi adet sözleri yirmi basamaklı bir merdiven yaparak çık. Onunla gör ki Kur'an ne kadar parlak bir güneştir. Hakaik ilahiyeye ve hakaik-i mümkünat üstüne nasıl safi bir nur serpiyor ve parlak bir ziya neşrediyor bak. Netice, madem enbiyaya dair olan ayetler şimdiki terakkiyat-ı beşeriyenin harikalarına birer nevi işaretle beraber daha ilerideki hududunu çiziyor gibi bir tarzı ifadesi var. Ve madem her ayetin müteaddit manalara delaleti muhakkaktır, elbette müttefekun aleyhtir ve madem enbiyaya ittiba etmek ve iktida etmeye dair evamir mutlaka var, öyleyse şu geçmiş ayetlerin maani sarihalarına delaletle beraber sanat ve fünun-u beşeriyenin mühimlerine işari bir tarzda delalet hem teşvik ediliyor denilebilir. Kur'an'ın ayetleri bu şekliyle terakkiyat-ı beşeriyenin harikalarını bir nevi işaretle birlikte daha ileri hududunu da son nihayetini de çiziyor, en üst sınırını çiziyor. Böylece sanat ve fünun-u beşeriyenin, sanat, insanların sanatları ve fenlerinin mühimlerine işari, işaret eder bir tarzda delalet hem de teşvik ediyor denilebilir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.